Bayramla devam ediyoruz. dokuz günlük bayram tatilini fırsat bilenler turizm merkezlerine akın etti. Yalova'nın Termal ilçesinde de tesisler doldu. Yerli ve yabancı turistler tatilin keyfini termalin şifalı sularında ve yemyeşil doğasında çıkarıyor. Ve o görüntülerle Cem Mete Okur karşımızda. Cem, alternatif bir turizm merkezi diyelim. Termal oteller ve sendeyiz.
Evet Nilgün Balkaç, alternatif bir turizm merkezi Marmara'nın incisi. Çünkü yaz kış demeden özellikle kısa tatil dönemlerinde bile tamamen doluluk oranına ulaşan termal haliyle dokuz günlük bayram tatilinde de neredeyse tam kapasite otellerde ve pansiyonlarda yüzde yüz doluluk oranına ulaştı desek yalan olmaz. Yalova'nın Termal ilçesi kısa tatil dönemlerinin haricinde bu dokuz günlük bayram tatilinde de gelen misafirlerini ağırlıyor. Otellerde ve pansiyonlarda yer kalmadı diyebiliriz aslında ama yalnız termale gelenler şifalı sularda aradıkları devalar var. Neler var mesela? E, bu sular çeşit çeşit: ayak suyu, göz suyu, mide suyu, özellikle romatizmal hastalıklara iyi geldiği söyleniyor bu, bu suların. Ayrıca e, bir noktadan çıkan buharlara da e, yine e, özellikle astım hastaları şifa arıyor e, diyebiliriz. Termal e, Yalova şehir merkezine on iki kilometre mesafede bulunuyor. Yemyeşil doğası, yürüyüş parkurları ve şifalı kaplıcalarıyla da Marmara'nın en gözde tatil merkezlerinden birisi. Yine termale gelenler e, bu tarz e, hastalıklara şifa arıyorlar fakat şu dakikalarda pazar sabahı olmasıyla biraz sakin gibi gözükse de otellerde ve pansiyonlarda yüzde yüz dolu, neredeyse yüzde yüz doluluk var dedim ve şifalı sulardan bahsettim az önce. Mide suyu, ayak suyu ve buhar demiştim. Hemen kameraman arkadaşım buharı da gösterirse özellikle burada e, gelen vatandaşlar, e, gelen ziyaretçiler e, has, astım hastalıklarına ve e, yine boğaz enfeksiyonu hastalıklarına e, deva arıyorlar, şifa arıyorlar. Yani termal hem yemyeşil doğası hem de şifalı sularıyla tam bir cazibe merkezi. Bilmiyorum şu anda stüdyoya sesi ulaşıyor mu ama kuş sesleri, su sesi ve yemyeşil doğası e, şu anda termal e, tam bir çekim merkezi bu anlamda diyebiliriz. Nilgün Balkaç, Yalova Termal'den e, aktaracaklarımız bu kadar diyerek sözü tekrar size bırakabiliriz.
Cem Mete Okur, kuş sesi de geliyor.